Fikirlerini ya da hissettiklerini. Yatırımcı ikiye bölündü. Yani kısa vadeli pozisyon olan yatırımcı ikiye bölündü. Bir, yok yok unuttum ya, başında unuttum.
Nevzat, sana anket geliyor burada.
Bir, ya fena yükselmedik abi. dokuz bin dört yüzden başladık, işte on bin beş yüzlere geldik. Evet, on bin iki yüz iki yüz elli buranın üstündeyiz. Ee, ya galiba devam edecek gibi de gözüküyor. Yani bak işte on bir bin iki yüz elli deniyor falan. Fena da para yok. Gitti mi de namussuz iyi gidiyor be, şu bankalara baksana. Yani hayatta hiçbir şeyden ümidi kesmeyeceksin kardeşim. Koç Holding'de Tüpraş bile gitti mesela yani. Tamam. Dolayısıyla şöyle bir endişe var. Abi zararım çıktı. Ben kendime söz vermiştim. Zararım çıkarsa vereceğim. Zararım çıktı. Versem mi? Buralar direnç deniyor. Bu bir grup. Abi yani bu kadar bekledik. Piyasada kuvvetli gözüküyor. Hacim de artıyor. Teknik de iyi. Kuvvetli de. Haber akışı da fena değil. Galiba burası devam edecek. Biraz daha bekleyeyim mi? Ama herkes tedirgin. Yani ya tedirginlik iki başlık. Satarsam ya giderse tedirginliği. Satmazsam zaten yükseldi ya düşerse tedirginliği.
Hı hı.
Dolayısıyla bundan sonrası biraz elinizdeki, bak mesela bir arkadaşımız F, Eşref Karaco, Karacaoğlu diyor ki yükselişteyken zararda bence satılmaz. İşte bundan sonrası artık her yatırımcının ya da her yiğidin o yoğurt yiyişiyle ilgili şeyler. Ama benim gördüğüm şu, e, valla iyi performans çıktı Allah için. Yani bir anda herhalde kimse dokuz bin dört yüzden bir anda on bin beş yüz, on bin altı yüzlere kadar gelmesini bu kadar hızlı şeyde beklemiyordu. Ee, önce şunu da bir parantez içinde söyleyeyim. Benim dokuz bin dört yüze kayarken endeks, kendi adıma risk gördüğüm, düşüşün gerekçelerinden dediğim her şey de ortada duruyor bu arada. Onların hiçbiri de ortadan kalkmadı. Ama özellikle Avrupa Birliği Türkiye yakınlaşması, biraz gelen yabancı, ya bu işler iyi giderse acaba tekrar yani yabancı girişi artar mı? Çünkü herkes şeyi bence kabul etti. Yani büyük bir kesim. Yabancı gelmeden buradan daha iyi performans çıkmaz. Yani üç yüz puan, beş yüz puan daha gider ama kısmı. Şimdi sen baktığında dokuz bin dört yüzden on bin dört yüz, yüzde on gibi görüyorsun. Ama öyle sektörlerde, öyle hisselerde performanslar çıktı ki ve şunu da söyleyeyim. Buna rağmen başta BİM ve Migros olmak üzere, yani o rekabet kurulunun e, dört büyük şeye, perakende ticaret şirketine açmış olduğu soruşturmanın o hisseler üzerinde yarattığı baskıya rağmen bu performans çıktı. Yoksa o haber gelmese, başta BİM ve e, Migros yıkılmasa, onlar da yükselişe destek verse belki daha iyi yerlere gelecektik. Ama ben şöyle okuyorum hikayeyi yine. Bugünkü kapanış o dolar bazında konuştuğum, <coughs> anlatmaya çalıştığım o şeyin e, seviyenin üstüne geldi.
Eğer haftayı da yani Perşembe ve Cuma'yı bu iki doksan seviyesinin ya da iki yüz doksan dolar seviyesinin üstünde kapatırsak bence hareket devam edecek yukarı doğru. Onun için yapılması gereken şey bir, şunu diyenler olabilir. Abi Allah bereket versin. Ha bu arada şey varsa yani dokuz beş yüz, dokuz altı yüz orada vallahi cesaret göstermiş, taşın altına elli koymuş, buradan ekmek çıkar deyip de pozisyon alanlar varsa bence onlara sen çok bir sorun yok zaten. Onlar e, yani risk aldılar ama yolda yürürken ayaklarına para çarptı. Bence onlar da bu kadar kısa sürede iyi bir getiri beklemiyorlardı. Ama yapılacak iki tane şey var bence. Bir, hafta sonunu cuma kapanışımız bu iki yüz doksan dolar seviyesinin altında mı üstünde mi? Eğer üstünde ise hareketin bence T L bazlı grafikteki o on bir bin iki yüz elli üçe kadar devam etmesini beklerim. Yok, iki doksanın altına geldik. Oralarda kapandı. Bu sefer dönüp on bin iki yüz yetmiş yedinin üstünde kaldığımız sürece pozisyonu hala taşırım. Bütün bu söylediklerim kısa vadeciler için bu arada. Eğer on bin iki yüz yetmiş yedi de aşağı geçilirse bu sefer tekrar bir kısa vadeli düzeltme hareketi olabilir.
Hı hı.
Orada dönüp stopu çalıştırmak ya da artık kardan bir miktar zarara razı gelip yani maksimum karla değil makul bir karla çıkmayı göze almak lazım. Ben e, izin verirsen bir şey söyleyeyim. Ben buralarda e, piyasanın bir miktar yorulmasının daha yüksek ihtimal olduğunu düşünüyorum. on bin yedi yüz elli, on bin sekiz yüz oralarda dolar bazlı grafikte bir T L direnç çıkıyor. Yani o direnci T L'ye çevirdiğinde. Ee, tabii şimdi şöyle bir endişe var. Yani arkadaşlar büyük ihtimalle şöyle düşünüyorlardır. Ee, abi ya yüz altmış lirada yüz elli beş lirada almadım ben şimdi Koç Holding'i nasıl gideyim yüz seksen lirada alayım? Bu psikoloji çok haklı. Ee, ve aslında bence temel sorun şu. Yatırımcı hala bu yükselişin kalıcı ve sürdürülebilir bir yükseliş, bir yükseliş trendinin başlangıcı olduğunu düşünmüyor. Belli yerlerde ya dünyada bir şey olur, bizde bir şey olur, bir haber gelir, bir anda sert bir satış yeriz. Bekledik bekledik, malın yine kısa vadede en kıymetlisini, en pahalısını biz almış olmayalım endişesinin hakim olduğunu düşünüyorum. Onun için orta uzun vadeciler için bir sorun yok. Hala devam. Almaya, düzenli almaya devam edenler, sizi ilgilendiren hiçbir şey yok kardeşim. Siz kendi prensipleriniz çerçevesinde almaya devam edin. Galiba az önce Ee, Rıza Bey yazmış. Temettü zamanı başlıyor. Temettüler başlayacak.
Şimdi onu soracaktım.
Ondan sonra oradaki prensibinize, yani ben kendi prensibimi söyleyeyim.
Ee,
Oradaki prensibinizden de vazgeçmeyin. Eğer uzun vadeli ve biriktirenseniz hangi hisseden ne kadar temettü geliyorsa o gelen nakit temettüyü o hisseye geri çevirin. Örneklemek söylüyorum. Tüpraş'tan beş bin lira nakit temettü mü yattı hesabınıza? Dönün beş bin liralık daha Tüpraş hissesi alın. Çok enteresan, Türk Hava Yolları yıllar sonra ikiye bölünmüş haliyle temettü verecek. Ee, ama şunu da unutmamak lazım. Ee, Mart ayı sonunda artık vergi ödemeleri gelecek. Piyasada sıkışıklık var. Hazır piyasa yukarı gidiyorken birileri karlarını realize eder mi? Ben şu anda tam ortadayım açıkçası. Yani dokuz bin dört yüzden on bin beş yüzlere gelmiş bir piyasa var. Sana bile elindeki ajandanın rengini değiştirmiş bir iyimserlik bu. Ama biraz daha yukarı bence yer var. Ama oralara doğru giderken, yani özellikle on bir bin, on bir bin üstü oralarda artık eli büyüten ya da elimdeki hisse senedi miktarını arttıran değil, elimdeki hisse senedi miktarını bir miktar azaltan olmayı tercih ederim bugünkü baktığım yerden. Ha, bu arada izninle de bir şey söyleyeyim, çok affedersin.
şimdi şu
Bugün bu bizim kendi aramızda da yazışıldı. Ee, hatta Işık Ökte söyledi bunu önce, hakkı da kalmasın. Kendisi şu anda bir iftar yemeğinde. Şimdi bugün galiba son altı ayın mı sekiz ayın mı ne en iyi işlem hacimlerinden biri. Zaten hacimle de desteklenen bir yükseliş. Ama şöyle bir sorun var. Bugün yüzde bir buçuk galiba değil mi şey e, yukarı piyasa?
Hı hı. bir otuz altı.
Ki e, yanlış hatırlamıyorsam BIST el, şeyde otuzda yüzde iki yaşan yükselişler oldu. Çok enteresan bir istatistik söyleyeceğim. iki yüz altmış yedi tane hisse senedinin fiyatı artmış dünkü kapanışa göre. üç yüz bir tane hisse senedinin e, fiyatı düşmüş. yirmi iki tanenin fiyatı değişmemiş. Bir daha söyleyeyim. iki yüz altmış yedi tane artı var. üç yüz bir tane eksi var. Bu böylesine iyi bir piyasada beni biraz rahatsız eden bir istatistik.
Tam da Ergün Bey bunu sormuş. Ee, diyor ki Mine Hanım bu yükseliş de genele yayılmadı. Çoğu BIST yüzde otuzda hisseler neredeyse aynı seviyesinde. Kimi zirvesini daha tazeleyemedi. Acaba gerçek satışlar kısa vadede yeniden mi olur? Borsa şu an güven vermiyor mu diye soruyor.
Ee, valla birincisi BIST otuzdakiler hareket etmedi kısmına çok katılmam. Yani bankalar iyi performans gösterdi. Dipten bakıldığında işte e, Ford Otosan olsun, Tofaş olsun, e, Türk Traktörü olsun, holdingler olsun, Tüpraş olsun. Bunlar yani zirve kırmış hisseler değil bunların çoğu. Ama dipten baktığında fena da bir performans göstermedi. Ama Ee, bu istatistik enteresan. Yani böylesine iyi bir günde, ki buna benzer bir tablonun dün de olduğu söyleniyor. Elimde veri yok, ezberde konuşmayayım. Alımların genele yayıldığı, hacimle desteklendiği yerde fiyatı düşen hisse senedi sayısı fiyatı artan hisse senedi sayısından fazla ise orada bir durup düşünmekte fayda var. Burada şu yapılıyor olabilir arkadaşlar. Bir endeks mühendisliği yapılıyor olabilir. Yani ne demek istiyorum? Endekste ağırlığı olan hisselerde alımla, yani şimdi şöyle düşünün. Bugün hiç piyasaya bakmadınız. Akşam eve geldiniz. Piyasa kapandı. Kapanmış. Eve girdiniz. İşte bir elinizi yüzünüzü yıkadınız. Bir girdiniz şeye, uygulamaya, InfoTrade Pro'ya. Bir baktınız endeks bir buçuk yukarıda. Ya iyi be, bak kaç gündür devam ediyor. Helal olsun vallahi, yüzde bir buçuk iyi performans dersiniz mesela, değil mi? Genelde böyle söylenir.
Hı hı.
Ama seansı izleyenler, ki ben bugün neredeyse bütün gün seansı takip edebildim.
Hâliyle.
Zaman zaman çok sert satışların geldiğini gördük.
O satışların karşılanması da önemli ama.
Ha. Ha, şimdi oraya gelecektim. İşte borsacıyla yayın yapmanın keyfi bu. Bu işin dolu tarafı da gelen satışı da piyasa acayip şekilde göğsünde yumuşattı, ayağına indirdi ve tekrar oyunu öne doğru sürdü. Ama bir yer gelir ve o satış karşılanmayabilir, karşılanmak istenmeyebilir. Finans şey, ne finansı ya?
Hı hı.
Endeks mühendisliği dediğim şey şu. Böyle bir şey yapılıyor demiyorum bu arada. Dikkat etmek lazım diyorum. Endeks ağırlığı, endeksteki ağırlığı yüksek olan hisse senetlerindeki alımlar yapılırken yan taraftaki hisselerde hala mal çıkılıyor olabilir. Yani şu anda kaç arkadaşımız izliyor bizi? Dikkat etmedim açıkçası. En son dört yüzlerde gördüm ama e, şeyde sadece YouTube'da e, şeyde e, belki de bu dört yüz arkadaş
altı yüzler civarında da Twitter Space'te var.
evet. Diyelim ki bin kişiyiz. Bu bin arkadaşımızın belki de önemli bir kısmı dünkü, bugünkü ya da son günlerdeki yükselişten hiç de memnun değil. Ha, bu memnuniyet göreceli iş yani. yüzde yirmi kazanıp memnun olmayan da olur orada ama yani e, en azından endeks kadar getiri sağlamış e, çok fazla e, yatırımcı da çıkmayabilir.
Hı hı.
Onun için sizden ricam bir dost tavsiyesi. Piyasa yukarı gidiyorken özellikle gün sonunda fiyatı artan, azalan ve değişmeyen hisse senedi sayısını bir yerden bir bakmakta fayda var.
Peki, şimdi, eee, Nevzat da bin
Bu arada Selim, Selim Uçar'ı, pardon affedersin sözünü kestim. Ya bu arada zaman zaman şöyle şeyler oluyor. Hani Mine Hanım, Mert Bey'in sözünü kesmeyin. Mert Bey niye Mine Hanım'ın sözünü kesiyorsunuz? Arkadaşlar bu teknolojinin azizliği. Biz ikimiz de Ne birbirimizin ne kimsenin sözünü kesmeyiz ama farklı yerlerden yayın yapınca zaman zaman teknik şey olabiliyor. Ee, Selim Bey diyor ki e, yani BIST otuza sanki bir yoğunlaşma var. E, ondan gene yayılmıyor olabilir mi diye tam da onu anlatmaya çalışıyorum. Olabilir. Bu da normal çünkü bir yabancı ilgisi var. Görüyoruz bunu. Ee, yani ne kadar kalıcıdır, ne kadar kısa vadelidir, ne kadar uzun vadelidir onu yaşayarak görüyoruz ama hep o konuştuğumuz sene başından beri kardeşim buraya yabancı gelir, gelirse de BIST otuza gelir dediğimiz şeyi işte Mart'ın ortasında yaşayarak görür hale geldik.
Bu arada